Aşağıdakilerden hangisi A artı 3'ün karesi özdeşliğini modellemek için kullanılabilir demiş. Şimdi şuna baktığımızda bu olamaz. Neden olamaz biliyor musunuz? Yani şurası A. Burası da A olur. İçinde bir kare var. Bunu siz ancak iki kare farkında falan kullanırsınız. Yani A kare eksi 3'ün karesi falan. Hani bunu da kullanabilirsiniz. Bu olmaz. En azından buna bir soru işareti koyun. B'ye geldiğimizde bakın A artı 3, A artı 3. Evet, A artı 3'ün karesini kullanmakta elverişlidir. Neden diyecek olursanız burası A, burası 3, İşte burası da 3. Ne oluyor? Burası 3A oluyor. Burası 3A oluyor. Burası A kare oluyor. Burası 9 oluyor. Gerçekten bunun karesini aldığımızda birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 6A. Sonra ikincinin karesi 9. Bakın gerçekten A kare artı 6A artı 9 elde edebiliyoruz. O zaman Bursa doğru cevabımızdır. Diğerlerini yine kontrol edelim. Burada A'nı A çarpı A A kare. 3 çarpı 3. 3'ün karesi 9. A kare artı 9 oluyor. A kare artı 9 da A artı 3'ün karesi eşit değildir bakın. Asla şu derste en azından bunu öğrenerek ayrılırım. A artı 3'ün karesiyle A kare artı 9 asla eşit olamaz. A artı 3'ün karesi bu şekilde bakın A artı 3'ün karesi bu şekilde birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde tam kare özdeşliği olarak açılacaktır. Buna aman dikkat edelim. Şundan zaten uzaktan yakından alakası olmadığını görebilirsiniz. Hemen geçtik ikinci sorumuza. Yukarıdaki modelde boyalı bölgenin alanını veren özdeşlik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Dikkat ederseniz büyük kareden küçük kare çıkarılıyor. Böyle büyük kareden bir kare çıkarılıyorsa, bir şeyler yapılmaya çalışıyorsa bu şekilde iki kare farkını hatırlamanız lazım. Neden? Bu büyük karenin alanı nedir? A karedir. Küçük karenin alanı nedir? 6'nın karesidir. A kareden 6'nın karesini çıkarıyorsunuz. Bu ne demektir? A kare eksi 6'nın karesini A eksi 6 çarpı A artı 6 diye açabilirsiniz. İki kare farkı özdeşliğinde diyorduk ki terimlerin farkıyla terimlerin toplamının çarpımına eşittir. Terimlerin farkı ve terimlerin toplamının çarpımı iki terimin kareleri farkına eşittir. Bu hangi seçenekte var? A kare eksi 6'nın karesi A eksi 6, A artı 6. Ceyhan'da var. Doğru cevabımız Ceyhan, C seçeneği olacaktır. Büyük kare x kare. Dikdörtgenin şeklinde olan x, küçük karede 1'i temsil ediyormuş. Şeklinde modellenen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi büyük kare x kare olabilmesi için kenarları x'e x'tir. Bu x olabilmesi için kenarları x'e 1'dir. Bu 1 olabilmesi için kenarları 1'e 1'dir. O zaman burada bakın kenarlar x, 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 1. Şurada kenarlar x, 1. O zaman burası x artı 1, burası 3x artı 1'dir.
Yani burada 3x artı 1 ile x artı 1'in çarpımı sorulmaktadır. Bunu nasıl yazabiliriz? Bunu şöyle yazabiliriz. Zaten bu ne? X kare. Bu ne? Bu da x kare. Bu ne? Bu da x kare. Bu ne? X, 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 x. Bu ne? 1. O zaman burada 3 tane x kare var mı kardeşim? Var. O zaman 3x kare olanlara bakıyorum ki hepsinde var. Sonra 1, 2, 3, 4x. 4x olan bir tanesinde var. Bir tane de 1 var. Doğru cevabımız Bursa olarak çıkmış oldu. Eğer hani burada şunu da sorabilir. Kenarlarının çarpımı şeklinde yazılacağı için bu 3x artı 1 ile x artı 1'in çarpımına da eşittir. Özdeştir. Özdeşlik bu demek zaten. 3x artı 1 ile x artı 1'in çarpımı 3x kare artı 4x artı 1'e eşittir. Bunu dağıtarak yine görebilirsiniz. İşte adam siz dağıtmayın diye modelleme üzerinden bunu temsil etmiş, somut hale getirmiş soyut halden. ABC üçgeninde BC A artı B demiş. Bakın şu BC uzunluğu A artı B. Böyle şekil üzerinde soru kökünde verilenleri yazalım. AH A eksi B, yükseklik A eksi B. Alan ABC 48 santimetre kare. Şimdi ABC üçgeninin alanını bulmak için taban ve yüksekliği çarpıp 2'ye bölüyoruz. A artı B çarpı taban, bakın A artı B, yükseklik A eksi B çarpıyorum. 2'ye bölüyorum. Bu neye eşit olacak? 48'e eşit olacak. Şimdi burada bize neyi sormuş? A kare eksi B kare. Güzel kardeşim, A artı B çarpı A eksi B zaten A kare eksi B kare değil mi? İki terimin toplamıyla iki terimin farkının çarpımı iki kare farkıdır. O zaman sen şunu diyebilirsin. A kare eksi B karenin yarısı 48. A kare eksi B kare o zaman içler dışlar çarpımı yaparsan şu 1'dir. A kare eksi B kare çarpı 1 A kare eksi B kare 48 çarpı 2 96. O zaman A kare eksi B kare 96 olarak Denizli olarak bulunmuş olacak. Şekilde 5. sorumuz. Şekilde ABCD dikdörtgen ve E bulunduğu kenarın orta noktası. Bakın bulunduğu kenarın orta noktası deyince burası 4A eksi 4B ya. Burası o zaman ne olur? 2A eksi 2B. Burası da 2A eksi 2B olur. 4A eksi 4B'yi 2'ye böldüğünüzde 4A'nın yarısı 2A, 4B'nin yarısı 2B, aradaki işaret eksi eksi 2B. Tamam. Şimdi orta noktasını onu bir yazdık. Devam ediyoruz. Boyalı bölgenin alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi boyalı bölgenin alanını bulabilmemiz için şuradaki dikdörtgen ya da kare her ne haltsa şu kenarları çarpacağız. Alanını bulacağız. Daha sonra şu üçgenin alanını çıkartacağız. Şimdi bakın o üçgenin alanını çıkartmadan önce şunun alanını bulacağım. Nasıl bulacağım? 4 tane A eksi B ile 3 tane A eksi B'yi çarpacağım alanı bulmak için. Bu ne var burada? 4 kere 3 12. 12 tane A eksi B'nin karesi var. Şimdi arkadaşlar 12 tane A eksi B'nin karesi dediğinde A eksi B'nin karesini açabiliriz. 12 çarpı A kare eksi 2AB artı B kare demektir. Bunu da dağıtacak olursak 12A kare eksi 24AB artı 12B karedir. Bunu dağıttık. Şu şimdi büyüğün alanı. Büyük alan. Tamam mı? Bu şu alan ABCD. Alan ABCD. Şimdi bundan üçgenin alanını çıkaracağız. Üçgenin alanını nasıl bulabiliriz? Üçgenin alanını da şöyle bulabiliriz. Üçgenin alanını da şöyle bulabiliriz. 2 çarpı yani 2A eksi 2B ile burada bir dik üçgen var. 2A eksi 2B ile 3A eksi 3B'yi çarpıp 2'ye böldüğümüzde üçgenin alanını bulabiliriz. 2A eksi B ile 3A eksi B'yi çarptığımızda 6A eksi B'nin karesi olur. Bunu 2'ye bölüyorum. Buradan ne elde ettim? 3 tane A eksi B'nin karesini elde ettim. Şimdi bunu da açabilirim. Bunu da açabilirim. 3 tane A eksi B'nin karesini nasıl açarım? A eksi B'nin karesini biraz önce açtık. A kare eksi 2AB artı B kareydi. O zaman onu da 3 A kare eksi 6AB artı 3B kare olarak açabilirim. Bu da üçgenin alanı. Alan ECB. Alan ECB. Üçgenin alanını da bulduk. Büyük alandan küçük alanı çıkaracağız ya. 12A kareden 3A kareyi çıkardığımızda 9A kare. Eksi 24AB eksi 6AB'yi çıkardığımızda, tabi burada şu şeyi sağlatmamız için bunu çıkardığımızda 6AB oluyor. Oradan ne olacak? Eksi 18AB olacak. Adana olmuyor yani. Bursa'ya <laughs> geldik bu arada. 12B kareden 3B kareyi çıkardığımızda 9B kare. Doğru cevabımız Bursa olmalıdır diyoruz.